Serap Hanım'ın sizi burada görmek istemediğini biliyorsunuz. Ben de bu fabrikanın ortağıyım. Unuttunuz herhalde. Serap Hanım'ın keyfine göre hareket edecek değilim. Şimdi lütfen önümden çekilin. Yanıtınızı Halide Hanım ilettim. etti. Duyduğuma göre. Kemal'le Halil'i de severek evlenmişler. Sizce de gerçekten boşanacaklar mı? Ee, hususi meseleleri beni alakadar etmiyor. Ben sadece Muzaffer'e verdiğim sözle ilgileniyorum. Muzaffer'in vasiyetinde Halide'nin boşanmasına şart koşması... ...sizi de çok acımasız gelmiyor mu? Neden acımasız olsun? Muzaffer'in malların bölünmesini istemeyeceğini siz de söylemiştiniz. Şimdi niçin kanaatinizi değiştirdiniz? Mallar zaten bölünmeyecek. Hepsi sizin ancak Halide'nin gelirlerden pay alması hususunda Muzaffer'in nasıl bir vasiyet bıraktığına dair bilgi sahibi olabilmem için o mektubu görmem icap edebilir. Belki de gelirlerin dörtte birini vermek zorunda kalmayabilirsiniz. Mektubun her satırını ezbere biliyorum. Eğer Halide boşanırsa gelirlerin dörtte birini alabilecek. Hay hay. Şimdi müsaadenizle benim gitmem gerekiyor. Çiftlikte yapmam gereken çok iş var. Rica ederim. Benim yardım edebileceğim bir şey var mı? Ha? Hayır, çok teşekkürler. Ama emin olun gerekirse ararım size. Teşekkür ederim, hoşça kalın. İmzalamam gereken başka bir evrak var mı? Hayır Nereyim Hanım, bu kadar. Selim Bey. Neriman Hanım'la alakalı talimatımı unuttunuz galiba. Burası benim de fabrikam Serap. İstediğim gibi girip çıkabilirim. Ah, affedersin Neriman'cım. Bazen senin ne kadar haysiyetsiz olduğunu unutuyorum. Tabii ki burası da senin fabrikan. İstediğin gibi girip çıkabilirsin ama benim gözüme görünme. Bıktım senin bu tavırlarından. Bana kendimi suçlu hissettirmenden usandım artık. Katil Kocanın masasında oturmaktan bakmadın ama. Bu fabrikadaki hissini nasıl aldığını unutmam. Buraya her girdiğinde burada olma sebebini hatırla. Kocanın Muzaffer'i nasıl öldürdüğünü sakın unutma Neriman. Çünkü eğer unutursan ben sana her fırsat hatırlatacağım. Bunu böyle belli. Yeter artık. Başına gelenlerin bedelini herkese ödetmeye çalışıyorsun. Ama başaramayacaksın. Beni de Halide'yi de daha fazla mutsuz edemeyeceksin. E hadi ama güzelim çayı ziyan ettin Cemşir. Üç yüz lira. olay kolay. Nereden bulacağız? <laughs> ya milletten acık acık toplarız. Kim bana haybe para verir ki? Bütün teneke yaka silkiyor bana. Şey. Selam bu Cemşir. aleyküm. Aleyküm selam. Ne yaptınız Hafız? İbrahim'le konuştunuz mu? Ne diyor? Çok para istiyor. İster... Ee, ...bu işler parasız olmuyor. Ramazan. Hı. Senin param var değil mi? He, var. Diyorum ki, sen şimdi Cemşire borç para versen ya kiraya mahsuben, aylık gibi. Ama sonra ilerki aylarda para vermesen nasıl fikir ama? Vallahi yemin ediyorum çok güzel bir dene bir fikir bileyim ha. Yalnız ben burada oturmayacağım ki Hafız. Biz başka semte taşınıyoruz da. Öyle mi? He, öyle. Kusura kalma Cemşir Sağ olasın Hafız Efendi. Sana yaptım onca şeye rağmen... ...adam gibi mısın? En zor zamanımda... ...benle beraber... ...bir hal çağrısı bulmaya kalktım. Hakkını helal et. Ne kadar istiyor bu? 300 lira. Hoş Oştan... <laughs> Çok istiyormuş. Ya bu parayı vermezsek Hamza'nın hakkın rahmetine kavuşma günü gelmişmiş. Kardeşim diyorum ki yani ha bugün ha bu gece olanın ırklına çökeceklermiş. Tamam Cemşirah. Yarın ben sana vereyim. Hesaplaşırız. Hesap mı diyorsun Ramazan? He diyor, hesap diyorum. Allah, sana... Cemşir. Oh. Ce Allah, sana... Cemşir. Allah senden razı olsun Ramazan. Senden de ne razı olsun. Senden de. Cemşir. Çayını iç. Yalnız bak. Pakize'ye söylemek yok. Yok ben Pakize'ye söyle... Söyler miyim hiç? Deze, Kemal abi geliyor. Attım. Hoş geldin. Hoş bulduk geldin Kemal'im. Çok şükür Allah'ıma. Nasılsın? nasılsın ana, iyi misin? Seni gördüm, daha iyi oldum. Fattım, sen nasılsın? İyiyim Kemal abi, sağ olasın. Asıl sen nasılsın? Gelinim nasıl? İyiyiz ana. Biliyor musun? Usta başı oldum ben. Çok şükür Allah'ıma. Dualarımı kabul etti sonunda. Hayırlı olsun Kemal abi. Sağ ol Fattım. Gelinim de sevinmiştir. Onu niye getirmedin? Şey. Ee, biraz rahatsız da. Yılmaz'dan haber var mı Fatım? Yok Kemal abi. Kore çok uzak. Mektup varmaz diyorlar ama. Doğru. Dünyanın öbür ucu. İnşallah sağ salim döner kötü haber tez yayılır derler. Bir şey işitmediğimize göre iyidir Yılmaz oğlum. Sağ salim döner inşallah. İnşallah ana. Ee çay koyayım bari. İçersin Kemal abi. İçmez mi? Ya yavrum ne çok şey almışsın böyle. Anacığım zaten çoktandır gelemiyordum kusuruma bakma. Hadi geç otur geç otur. Yavrum, Halide'nin nesi var? Yok bir şey hanım. mühim bir şey değil. Yok. Var bir şey ama söylemek istemiyorsun. Kavga mı ettiniz yoksa? Halide bavulunu da almış gitmiş. Ne? O nasıl şey öyle? Siz daha tazeciksiniz. Hemen bir kavgada çıkıp gitmek olur mu? Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.